Arşive düşmüş otuz altı farklı dosya var. Kayıkçı ve ailesinin karıştığı yüzden fazla suç ve binlerce faili meçhul.
Herifin her yerde bir icraatı var ama hiçbir yerde yakayı ele vermemiş.
Atakan Başkan'ın arşive girdiğimizden haberi var mı?
Bugün yok. Yarın olabilir. Haberi olsa da pek bir şey değişmez. Adamın ne ismi var, ne cismi var, ne yeri var, ne adresi var, ne resmi var. Hiçbir şey yok. Kim öldürdüyse torlayıp toplayıp dosyaların içine doldurmuşlar. Ömer,
Ne oldu? Bir şey mi yakaladın?
tanıdık bir maktul daha var. Ama faili kayıkçı değil maalesef. Oğlum Orhan'ı öldürmüşler. İşin kötüsü, ablanlar da işin içinde. Güvenlik kamerasında giriş yaparken görüntüleri varmış.
Ne diyorsun?
Emniyetten geldiler.
Tamam.
Allah Allah.
Hayırdır inşallah.
Hayır olsun da dayı, niye geldiler ki?
Dur bak yeğenim, anlarız şimdi. Hayırdır Sinan müdürüm? Yaramaz bir durum mu var? Kurban olduğum.
Arama emrini göster. Evi arayacağız.
Aç oğlum bak. Buyurun.
Amirim buyurun.
Aa, hayır olsun memur bey. Ne bu böyle baskın gibi geldiniz eve?
Arama emrimiz var Gülendam Hanım.
Abla neden polisler geldi?
Korkacak hiçbir şey yok. Hep beraberiz, tamam mı Mercan?
Zühre, Sevim. Gel Mercan'cığım.
Anlamıyorum. Ne yaptık da suçlu muamelesi görüyoruz?
Tek kelime etme.
Bir cinayet soruşturması kapsamında arama yapacağız.
Ne? Cinayet mi?
Kim, kim ölmüş anlamadım. Bizimle ilgisi ne?
Orhan Temirol. Tanıdık geldi mi? Leyla Hanım. Önce sizinle biraz konuşalım. Sonra da kardeşinizle.
Tabii.
Uygun bir yer var mı?
Tabii buyurun.
Kayıkçıyı boşuna arıyorsun Cezayir.
Geveleme. Geveleme de söyle lan, kim bu herif?
Bunu bana sorma. Kendine sor. Onu zaten tanıyorsun.
Ne saçmalıyorsun lan? Ne diyorsun?
Doğru duydun Cezayir. Kayıkçıyı tanıyorsun.
Suna önemli değilse sonra arayayım kızım seni.
Evet beyler, saatlerimizi ayarlayın. Bugün hepimiz için yeni bir milat başlıyor. <laughs> Tito, Tito. Ekabirle olayın nedir bilmiyorum. Ama bir daha beni yarı yolda bırakırsan bunu üstüme alınırım bilesin. Oğlunu öldürenlerden geriye bir tek kişi kaldı. O isim bende. Yeri yurdu bende. Al gülüm ver gülüm. Vakti gelince herkes istediğini alacak. Anlaşıldı mı cancağızım? Anlaşıldı. Güzel.
Hayırdır reis?
Eve geçmem lazım. Ethem sen benimle gel. Kapıdaki çocuklara söyleyin dikkatli olsunlar. Bunlar rahat durmayacaklar.
Bir sıkıntı mı var?
Polis gelmiş bilmiyorum. Gidip öğreneceğim. Hemen dönerim.
Ben de geliyorum.
Yok sen bu herifin başında kal. Dediğim gibi. Gözünüzü dört açın. Dikkatli olun.
Biz de geliyor muyuz?
Döneceğim hemen. Dediğimi unutmayın. Herkes tetikte olsun. Hadi.
Yok polis. Ne oluyor?
Anlamadım ki.
Azamet biliyordur belki. Ara sor.
Asım Kaptan Azamet bilse çoktan arar söylerdi zaten. E Cezayir'de hemen döneceğim dediğine göre bir sıkıntı yok. Önemli bir şey değil demek ki.
Ateş oğlum bak duydun amcanı, boş bırakma onu. Hadi yürü.
Tekrar ediyorum. Kameralarda sizin ve kız kardeşinizin görüntüleri var. Orhan'ın evine tek girip kız kardeşinize çıkmışsınız.
Evet, kız kardeşimi almaya gittim oraya.
Kardeşinizin Orhan'ın evinde ne işi vardı? Aralarında bir ilişki mi var?
Evet, görüşüyorlardı.
Müdürüm evin içinde iki adet silah çıktı. İkisi de Cezayir Türk adına kayıtlı.
Müdürüm, bir silah daha var. Leyla Türk'ün odasından çıktı.
Seri numarasına baktınız mı?
Evet müdürüm, Orhan Temiroğlu adına kayıtlı.
Orhan'ın silahının size ne işi var Leyla Hanım?
Avukatımla görüşmek istiyorum.
Ben söyleyeyim. Kız kardeşiniz olan ilişkisini onaylamıyordunuz. Bu yüzden oraya gittiniz. Aranızda tartışma çıktı. Siz ya da kız kardeşiniz Orhan'ı vurdu. Ama Orhan ölmedi, yaralı olarak kaçtı. Sonra adamlarınızdan birini yollayıp o yaralı kaçarken işini bitirdiniz. Değil mi?
Ben vurdum.
İtiraf etmenizi beklemiyordum Leyla Hanım.
Ne oluyor?
Abla. Müdürüm. Ne oluyor burada?
Ablan Orhan Temiroğlu cinayetini azmettirme şüphesiyle gözaltına alıyoruz.
Kim? Anneme mi? Anne, al- alamazsınız annemi bir yere. Hiç, hiçbir suçu yok ki annemin. Bir şey söylesene anne.
Suna. Suna.
Ablam böyle bir şey yapmaz. İfadesini burada alın.
Az önce her şeyi itiraf etti Ömer Asaf. Bundan sonra ablan için yapacağın en iyi şey ona bir avukat tutmak. Alıyoruz. Kelepçeye gerek yok.
Müdürüm. Mutlaka bir yanlışlık var müdürüm. Mümkün değil.
Ömer, sakin ol. Belli ki bu işin içinde bir iş var. Çözeceğiz. Renk verme. Hadi gel.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.